Hepinize merhaba sevgili takipçilerimiz. BİM 1 Mart çocuk ürünleriyle karşınızdayız. Evet, motosiklet 59 TL. Oyuncak 4x4 araba 59 TL. Renkli balonlar 17,5 TL. Polis seti 149 TL ikili. Oyuncak kamyon 42 santim 129 TL. Süpürge 99 TL. Farklı renklerde iş araçları 99 TL. Barbie manyetik kıyafet giydirme oyunu 89 TL. Meyve kesme oyunu 89 TL. Tetris kutu oyunu 169 TL. Saklama kutulu blok seti 72 parça yani Lego seti 89 TL. Puzzle 49 TL, 54 ve 74 parçalı ikili set. 3 boyutlu hikaye kitapları 34,5 TL. Eğitici buzdolabı magnetleri 32,5 TL. Farklı çeşitlerde aktivite kitapları 24,5 TL. Kodlama, zeka oyunları ve eğlenceli matematik gibi çeşitler. Evet, 100 temel eserden seçmeler hikaye kitapları 8,5 TL. İndirimlerin devamı ve takibi için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Mutlu günler.